Belki de yüz yıl projesi. İşte bu sıralarda bugün oturuyoruz, bugün varız, yarın yokuz. Bizler de gelip geçeceğiz. Ama ileriye gittiğimizde, geriye dönüp baktığımızda belki de hayatımızda aldığımız en önemli kararlardan biri olacak. Sadece bizi değil, tüm ili kucaklayan, tüm ili kapsayan, tüm ili dünden bugüne, bugünden yarına bırakılabilecek belki de en önemli mirasına hep birlikte burada imza atmış oluyoruz. Ee, asla bizim Sayın Başkanım teşekkür etti, e, teşekkür teşekkür ediyorum ama bu bizim görevimiz, asli görevimiz. Yani teşekkür hak edecek aslında bir şey yapmıyoruz. Halk niye bizi seçiyor buraya? Bu görevleri yerine getirelim diye. Bu mücadeleleri ortaya koyalım. Bu kaynaklar nasıl üretilecekse, bu projeler hayata nasıl geçirilecekse onun gece gündüz demeden, yedi yirmi dört demeden mücadelesini ortaya koyalım diye biz de halkın teveccühü karşılığında onu yerine getirmeye gayret ediyoruz. Ekstra bir ne teşekkür e, beklentimiz var, ne bir başka beklentimiz. E, velhasıl gerçekten çok zor bir sürece giriyoruz. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Tüm halkımız, tüm vatandaşlarımız şunu çok iyi bilsin. Gerçekten çok zor bir sürece giriyoruz, gireceğiz hep beraber. Ama doğum sancısız olmuyor. Bu sancıyı yaşamak zorundayız. Dolayısıyla da ben Kırklareli halkından da, vatandaşlarımızdan da sabır rica ediyorum. Özveri rica ediyorum. O zor günler gelip geçecek. Seçimler de gelip geçecek. Sandıkta herkes istediği takdirde tasarrufta bulunabilir, en doğal hakkı. Ama bu süreçte hep beraber sabretmek zorundayız. Az önce Serhat Bey ifade etti, belki belediyemizin gerçekten ekonomik anlamda da sıkıntı doğru olacak. Bu da zorlanacak, bu da bizi çok zorlayacak. Bahsettiğimiz rakamlar öyle ufak rakamlar değil. Belki gün gelecek, açık açık söylüyorum burada, maaş ödemekte zorlanacağız. Belki maaşını geciktireceğiz. Belediye personelimizden, halkımızdan, sizler, bizler, hepimiz çok ciddi bir özveride bulunacağız. Ama bunu hep beraber başaracağız Allah'ın izniyle. Ee, başardıktan sonra da işte dediğim gibi yani bugün varız, yarın hangi görevlerde oluruz, nerede oluruz, onu Cenab-ı Allah gösterecek, nasip, kısmet. Ama geriye dönüp baktığımızda e, ne alınan araçlar, ne yapılan parklar, ne e, Peyzajlar, inanın hiçbir anlam ifade etmeyecek, tek anlam ifade edecek olan belki de bugün aldığımız karar olacak. Bunu da hep beraber hayata geçireceğiz. Ben her birinize bir kez daha bu karardan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah e, halkımızın uzun zamandır beklediği o altyapı yenilenme sürecini bugün itibariyle başlatmış oluyoruz. Tüm halkımıza, tüm Kırklareli'mize hayırlı uğurlu olsun. Rabbim utandırmasın diyorum inşallah. Ve izninizle bir sonraki gündem maddemiz, özür dilerim. Kabul etmediniz zaten. Evet, komisyon raporundaki hususlar da dikkate alınarak gündem maddemizin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, reddedenler, çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.